Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video. Bu videoda bu evi tamamlarız.
Merhaba.
Öf. Videonun ortasında geldi ya. <laughs> Video yapıyoruz burada ya. Video yaptığımızı duymuyor mu arkadaş? Arkadaş ne ya? İnşallah bloğumuz yeter arkadaşlar. Bir türlü şu çatıyı bitiremedik. Şu çatıyı bitiremediğimiz için evimizi de tamamlayamadık. Maalesef. Ama inşallah evimizi tamamlayacağız. İlk önce benim bir şuradan kir toplamam lazım. Kir mi altı? Kir mi? Ya kil. Kil olması lazım aynen. Benim ilk önce buradan kil toplamam lazım. Bak suyun altına girince kazma şeklimiz yavaşlıyor. Dıştan daha hızlı abi. Ben galiba Bedrock'tan oynuyorum. Bedrock'tan oynuyor olabilirim. Bedrock'ta çünkü lamalar size tükürünce siz lamaların tükürüğünü geri çevirebiliyorsunuz. Deneyelim mesela. Bakın. Ama olmadı ama. Tükür artık. Hayır. Daha tükürme. Bak tükürmüyor bu ya. Abicim sen bunları hapis ettin buraya be. O deneyi göstereceğim arkadaşlar size. Bakın şimdi. Yuh. Bakın. Tükürüğünü geri çeviriyor. Bunlar kavga ediyor. Çeviremedim be.
Bak şu an çevirdim. Normalde bana çarpması lazım. Bunlar yine kavga ediyor. Siz edin, öldürün birbirinizi. İyi yapıyorsunuz. Mal gibi şunlara bak abi. Birbirlerini öldüremiyorlar. İşlemiyor. Hemen gündüz yapalım. Burada arkadaşlar bayağı bir kasmamız lazım. Neyse. Lan çocuk, döveyim mi seni? Ağlama. Geri mi çevrildin ağlama. Hoppala, derini de aldım. Bu göt, göt demişim pardon. Ağzından çıktı. <laughs> Dururum. Neyse. Bu onu öldürdüyse biz de bunu öldürdük. Heh, benim istediğim buydu. Yahu, bir şey oldu. Zümrütlerle git. Ne dedim lan ben? Zümrütlerle gittim, bunu aldım. Ve şimdi buradan şey kazmaya devam edeceğim. Hepsini kazınca da alacağım. Suyun içinde çok yavaş kazıyoruz. Arkadaşlar bu arada birazdan gideceğim. Şunları alıp videoyu kapatayım. Trade'imizi iyi yapmalıyız. Şimdi arkadaşlar, bizim takas yaptığımız amca nerede? Hangisi? Heh, arkamdaymış. Aynen bu. Üf, bayağı iyi yalnız. Ben gideceğim, bunu da gezgin tüccardan bir şey alacağım. Alayım mı arkadaşlar sizce? Atlara bakıyor ya. Bu da iyi bir şey satmıyor ki be. Ben ondan alacağım. Ya da başka birisiyle mi trade yapsak? Diyeceğim de yok bununla.
Bunu da aldım. Neyse arkadaşlar, videoyu kapatalım. Ya da şu çatıyı bitirmemiz lazım ya. Kaç videodur bitiremedik. Şunu bitirdikten sonra kapayacağım. Şu çatının bitmesi lazım arkadaşlar. Bir türlü kapatamadık. 3 bölümdür oynuyoruz modlu Survivor'ı. 3 bölümdür oynuyoruz. Kapatamadık. Bu arada yüklediğim bir modlardan bir tanesi. Yüklediğim bir tane modlardan bir tanesi şey neydi? Şey olması lazım. Aha, neydi lan? Ha, şey yüklediğim modda bir tane bilgisayar geliyor. Bilgisayardan zombi çürük etlerden yani bir şey falan alabiliyorsunuz. Çok iyi yani. Neyse arkadaşlar, burada bitirek. Bunu devamını atacağım.